Merhaba. Bu videoda topluluk önünde daha etkili olmak için girişkenlikten nasıl yararlanacağımızdan bahsedeceğiz. Topluluk önünde etkili konuşmak için genel olarak girişken olmanın birçok faydası vardır. Topluluk önünde veya arkadaş ortamında kendini ifade etmekten çekinmeyen, girişken bir arkadaşınızı düşünün. Etrafındakilerin onu nasıl ilgiyle dinlediklerini düşünün. Girişkenlik nedir? Başkalarının haklarını ihlal etmeden kendinizi ifade etmektir. Girişkenlik, davranış, duygu ve düşüncelerinizi açıklamaktır. Girişkenlik, günlük olaylarla daha kolay mücadele etmenizi, düşüncelerinizi ifade edip sorumluluk almanızı, kendinize güvenmenizi sağlar. Girişken iletişimi 3 kısımda inceleyeceğiz. Ses tonu, sözcükler, vücut dili. Bu ayrım girişkenliği kendi başınıza geliştirmenize yardımcı olacak. Birincisi ses tonu. Girişken olmak, agresif olmak demek değildir. Aksine ses tonuna daha fazla dikkat etmektir. Toplum normlarına uyarak kendinizi ifade etmektir. Sesinizi kaydedin ve dinleyin. Ses tonun kendinden emin mi? Söyledikleriniz konusunda biri size meydan okursa bakış açınızın neden geçerli olduğunu açıklayabilirsiniz. Bunu yapmak için girişken bir üslup kullanmanız gerekir. Girişken ton, kulağa standart sesinizden biraz daha derin olma eğilimindedir. İfadenizin sonunda üslubunuzu daha derin tutarak söyledikleriniz hakkında hiçbir şüphe olmadığını ima edersiniz. Bu güven duygusu oluşturur. Konuşmalarınızı öncelikle normal, daha sonra derin tonda yapın ve dinleyin. Derinlik alıştırmasını otomatik hale gelene kadar istediğiniz sıklıkta tekrarlayabilirsiniz. İkinci maddemiz sözcükler. Tonun yanında kararlı ifadeler kullanarak daha fazla girişkenlik gösterebilirsiniz. Bu, düşüncelerinizi sorulardan ziyade kelimelerle ifade etmektir. Aynı zamanda ifadenizin geçerliliğini zayıflatan kelimeleri kullanmamaktır. Bunu açıklamak için bir örneğe bakalım. Örneğin içeriği şu şekilde bir e-posta yazdınız. E-postaya hızlıca bakabilir misin? Bu gerçekten önemli ama çok meşgulsen kesinlikle seni anlıyorum. Öncelikle bu soru olarak ifade edilmiş. Bu yanlış değil. Ancak konuşmacının istekte bulunma yetkisine sahip olmadığını ima ediyor. Ek olarak ikinci kısım talebin mantıksız olduğunu ve dikkate alınmaması gerektiğini de ima ediyor. Açıkçası karmaşık mesajlar yüzünden kafa karıştırıcı.
Bu girişken olmanın harika bir yolu değil. Açıklayıcı bir dille bunu tekrar deneyelim. İlettiğim e-posta hakkında müsait olduğunuzda lütfen düşüncelerinizi bildirin. Müşteri mesai saat bitiminden önce cevap beklediği için o zamana kadar gözden geçirmemiz gerekecek. Büyük fark var değil mi? Bu sefer soru yok. Bir dizi ifade hala kibar, neye ihtiyaç duyulduğu konusunda hiç şüphe yok. Bu haliyle istediğiniz sonucu elde etme olasılığı çok yüksek. İnsanlar genellikle sorularda bir şeyler ifade eder ve bazen saldırgan görünmemek için soruları kullanır. Ancak örnekle fark ettiğiniz gibi saygılı olmakla birlikte girişken olmanın birçok yolu var. Üçüncü maddemiz güçlü vücut dili. İddialı iletişimin son maddesi sözsüz iletişim. Bir kişinin jestlerinden ve duruşundan öğrendiğimiz çok şey var. Sonuçta konuşma dilinin icadından önce bir iletişim aracı olarak vücut diline güveniyorduk. Bu nedenle girişkenliğinizi kanıtlamak için güçlü vücut dili kullanmak önemlidir. Bu özellikle açık vücut duruşunu benimsemek anlamına gelir. Kollarımızı çaprazlamak, kamburlaştırmak gibi duruşlar güvensizlik ve güven eksikliğine işaret eden koruyucu duruşlardır. Aksine açık kollar, dik durmak ve güven gücü yansıtır. Görülmekten, konuşmaktan korkmadığınızı gösterir. Daha da güzeli açık vücut duruşunun beyninize kendinizden emin olduğunuza dair mesaj gönderir. Sesinizin tonunu güçlendirir ve daha açıklayıcı bir dil kullanmanıza neden olur. Havalı değil mi? Girişken bir iletişim tarzını benimserken ses ve sözlerle de kararlı ifadeler kullanıyoruz. Güçlü beden dilini kullanmak için açık bir beden duruşunu sürdürüyoruz. Girişkenlik iyi bir konuşmacının özelliklerinden biridir. Zorlu sosyal durumlara girmeden hemen önce bu ayrıntıların üstünden geçin. Örneğin topluluk önünde konuşmadan önce bunları gözden geçirebilirsiniz. Bu videoyu sosyal becerilerini güçlendirmek isteyen bir arkadaşınıza gönderin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.